Merhabalar, bu dersimizde elektroliz konusunu işleyeceğiz. Önce tanım olarak verelim. Elektroliz demek elektrik akımını kullanarak bileşiklerin saf maddelere ayrıştırılması, yani elementlerine dönüştürülmesi. Suyu örnek verebiliriz mesela. H iki artı bir bölü iki oksijen şeklinde elementleri ne yapmış oluyor? Elde edilmiş oluyor. Elektrik enerjisi kullanarak biz bunu ne yapabiliyoruz? Elde edebiliyoruz. Şimdi daha önce gördüğümüz pillerde biz pillerin egzotermik olduğunu biliyoruz. Ama elektrolizde enerji tepkime okunun sol tarafında, yani endotermik tepkimedir şeklinde ifade ediyoruz. Aynı zamanda pillerde standart pil potansiyeli sıfırdan büyük değerdi ve istemli tepkimeler diyorduk biz bunlara. Elektrolizde ise standart pil potansiyeliniz sıfırdan küçük olacaktır, istemsiz tepkimelerdir şeklinde söyleyebiliyoruz. Bunu bir örnekle açıklayalım. Pilde diyelim ki benim standart pil potansiyelim bir virgül elli altı volt olsun. Dışarıdan ben, e, ters bir şekilde gerilim uygularsam ve bunu bir virgül kırk volt gibi bir gerilim uyguladığımda benim standart pil potansiyelim ne yapacaktır? Düşecektir. Eşit uygularsam sıfırlayacaktır. Daha büyük bir değer uygularsam işte o zaman olay artık pil olmaktan çıkacak, elektrolize dönecektir. Şimdi pil ve elektroliz arasında ne gibi farklar var onları görelim. Biz pillerde kimyasal enerjiden elektrik enerjisi üretiyorduk. Elektrolizde ise tam tersine elektrik enerjisini kullanarak kimyasal enerjiye dönüşüm yapıyoruz. E, pillerde de elektrolizde de elektronlar anottan katoda doğru hareket eder. Gene pilde ve elektrolizde anotta yükseltgenme, katotta indirgenme olur. Farkı nedir? Anot eksi elektrottu pillerde. E, elektrolizde artık anot artı elektrot olarak görev yapacak. Katot ise artı elektrottu, elektrolizde eksi elektrot olarak görev yapacak. Şimdi bu farkları gördükten sonra elektrolizlerde biz iki yöntem kullanıyoruz. Bir, sıvılaştırılmış, erimiş ya da ergimiş tuzların elektrolizini yapıyoruz. İkinci olarak da sulu çözeltilerin elektrolizini yapıyoruz. Şimdi ilk olarak artı elektrotumuz bizim anottu biliyorsunuz. Eksi elektrotumuz da katottu.
Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme oluyordu. Hemen şuraya yazmak istiyorum ben tekrar. Anot artı katot eksi elektrot. Şimdi ben burada hangi iyonlar var çözeltimde onları da ayırayım. Potasyum artı iyot eksi. Anotta artı elektrot olduğuna göre eksi yükleri çekecektir. Yani anyonları çekecek. Kim anyonlar? Brom var, bir de iyot var. Katot eksi elektrot olduğu için artı yükleri çekecek. Katyonları yani. Sodyum artı, potasyum artı şeklinde ayırdım. Şimdi anotta yükseltgenme olacak ama yükseltgenme eğilimi büyük olan anyon önce açığa çıkacak. Bu da kimdir yükseltgenme eğilimi büyük olan anyon? Şunlar artı yük. İyottur. Demek ki buradan iyot katısı çıkacak. Peki katotta indirgenme olur demiştik. İndirgenme eğilimi büyük olan önce çıkacak. Burada da gördüğünüz gibi sodyum ne yapıyor? Önce çıkıyor katı olarak. Şimdi şu orta nokta artı ve eksinin kesim noktasını işaretlediğinizde artı yük nerede çıkıyordu? Katotta. Eksi yük nerede çıkıyordu? Anyon. Anotta açığa çıkar şeklinde kısa yoldan da yapabilirsiniz. Yani bir tekerleme gibi düşünürsek elektrolizde ne olacak? Anyonlar anota, katyonlar katoda hareket edecek şeklinde düşünebilirsiniz, kodlayabilirsiniz. Peki bunların şimdi tepkimelerini yazalım biz ayrı ayrı. Anot tepkimesini yazdığımda yükseltgenme olacak. Kim çıkıyordu? İyot. I iki olarak çıktı. Önce rakamsal olarak eşitliyorum. iki elektron veriyor. Katotta ise indirgenme gerçekleşecek. Sodyum artı bir, bir elektron alacak ve sodyum katısına dönüşecek. Alınan verilen elektron sayısının eşit olması gerekiyor. O zaman burayı iki ile çarpmam gerekiyor. Elektron sayıları dolayısıyla sadeleşiyor. Hemen net tepkimeyi yazıyorum. iki iyot artı sodyum artı bir, iyot katısı ve sodyum katısı şeklinde ne yapıyoruz? Elde ediyoruz bu tepkimede. Şimdi bir de bu kaplar birleştirilmiş ve seri bağlanmış olabilir. O zaman seri bağlı devrelerde aynı mol elektron geçer şeklinde düşüneceğiz. Nasıl fizikte diyorsunuz ya aynı akım geçer, aynı yük geçer. Kimyada da aynı mol elektron üzerinden işlem yapacağız. Ve hemen sorulara geçiyorum daha iyi anlamak adına. İlk sorumuzla başlıyoruz. Erimiş potasyum klorür tuzu. Hemen biz bunları anot artı yüklüydü biliyorsunuz. Katot eksi yüklü bir ayıralım.
Anota anyon gelecek, yani klor eksi buraya gelecek, katyon da katoda gelecek ve hemen tepkimelerini anot katot şeklinde yazalım. Anotta klor eksi klor gazına dönüşecek, rakamsal olarak eşitledim, iki elektron verecek. Katotta indirgenme gerçekleşiyor, potasyum artı bir elektron alıp potasyum katısına dönüşecek. Alınan verilen elektron sayılarının eşit olması gerekiyordu. Eşitlediğimde net tepkimemi yazıyorum. iki potasyum artı klor gazı çıkacaktı ve iki potasyum katısı şeklinde ifade ediyorum. Şimdi anot tepkimesi yanlış oldu bakın. Elektroliz denklemi doğru mu? Evet, elektroliz denklemi doğru. Artı yüklü elektrotta yükseltgenme olur. Artı yüklü elektrotum anottu. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme olur. Bu da doğrudur. iki ve üç doğrudur diyoruz. İkinci sorumuzda anot işareti artı, katot işareti eksidir. Elektroliz ve piller için her ikisi de doğru olsun diyor. Yalnız biz işaretleri pillerde ne diyorduk? Pillerde anot eksidir, katot ise artıdır şeklinde ifade ediyorduk. Burada elektrolizi vermiş işaretlerini. O zaman bunu her ikisi için de doğru kabul edemiyorum. Ama her ikisinde anotta yükseltgenme, katotta indirgenme gerçekleşir. Hücre potansiyelinin pozitif olduğu pillerdeydi. Biraz önce anlattım. Standart pil potansiyeli sıfırdan büyük bir değer olması gerekiyor. Elektrolizde ise küçük bir değerdi biliyorsunuz. Bunu da doğru kabul edemiyorum her ikisi için. Yalnız iki doğrudur diyorum. Evet, üçüncü soruda seri bağlı iki kabım varmış. Şu şekilde iki kap birbirlerine ne yapıyor? Bağlanıyor. Şu şekilde bağlantı oluşturulmuş. Bunda kalsiyum klorür var. Bunda da alüminyum bromür var. Şimdi bunun katodunda kalsiyum çıkacak. Bunun katodunda alüminyum açığa çıkacak. Artı yükler açığa çıkacak. Hemen yazalım o zaman. Kalsiyum artı iki, iki mol elektron alacak, kalsiyum katısına dönüşecek. Bu ilk kabımdaki tepkimem. Diğer kabımda da alüminyum artı üç, üç mol elektron alacak, alüminyum katısına dönüşecek diyorum. Şimdi bana ne bilgisi vermiş? sekiz virgül bir gram alüminyum toplandığı söylenmiş. O zaman şurada ben diyorum ki üç mol elektron geçmiş, bir mol alüminyum oluşmuş. Bunun da gram olarak yazacak olursak üç mol elektron geçtiğinde bir molüm yirmi yedi gram. Bu şekilde yazalım. Ve sekiz virgül bir gram alüminyum geçiyorsa acaba bu devreden kaç mol elektron geçmiştir diyorum. Ve buradan hemen x'i bulmak için sekiz virgül bir bölü yirmi yedi. Şu virgülden kurtuluyorum. Burası da kaç oldu? sıfır virgül dokuz mol elektron geçtiğini anladım. Hemen burada iki mol elektron geçtiğinde bir mol kalsiyum yani kırk gram kalsiyum oluşuyor. Peki sıfır virgül dokuz mol elektron geçmiş devreden ne kadar kalsiyum oluşur diyorum. Ve buradan şu virgülle sıfır sadeleştirsin. Buradan da şunu sadeleştirdiğimde on sekiz gram kalsiyum açığa çıkacağını buluyorum A şıkkında. Şimdi burada gördüğünüz gibi işlem kalabalığı oldu. Ben bunu daha kolay yoldan şöyle yapıyorum. Eğer hoşunuza giderse kullanırsınız. Kalsiyum artı iki yüklü, alüminyum artı üç yüklü çaprazlayarak ben bunların mollerini buluyorum. Yani üç mol kalsiyum, iki mol de alüminyum açığa çıkar diyorum. Şuradakilere M A'larını yazıyorum. Yani üç çarpı kırk, iki çarpı yirmi yedi yazdık. Şimdi bana sekiz virgül bir gram alüminyum olduğu söylenmiş. O zaman kalsiyum miktarını bulacağım. Şuradaki sıfırla yani onla virgülü yok etmiş oldum. Hemen diyorum ki şurası üç katı. Şununla da sadeleştirme yaptım. on sekiz gram olarak buldum. Daha kısa yoldan işlemi tamamlayabilirsiniz. Diğer soruyla devam ediyorum. Mesela bunu da kısa yoldan yapalım. X artı N de Y artı dörttü. Çaprazlayarak mol sayılarını buluyorum. Yani dört mol X, N mol Y diyorum. Hemen buradan çözmeye devam edelim. X'in bakın yirmi dört yani dört çarpı yirmi dört. Y ise N çarpı şurada M A'sı verilmiş yüz on dokuz diyorum. Bana dört virgül sekiz gram olduğu söyleniyor X'in. on bir virgül dokuzda Y'nin olduğu söyleniyor. Şu virgüllerden kurtuldum. Bakın şöyle sadeleşti. Burası da iki katı. Hemen şunu da sadeleştirdiğimde N'i iki olarak kısa yoldan bulmuş oldum.
Geldim beşinci soruya. Burada da gördüğünüz gibi seri bağlı devreler verilmiş. Ne demiştik biz? Aynı mol elektron geçer demiştik. Buradan hemen yüklerine artı bir olduğunu buluyorum. Y'nin artı iki, Z'nin de artı üç yüklü olduğunu buluyorum. Hemen X, Y, Z kütleleri soruluyor. X artı bir, bir elektron alarak X katısına dönüşecek birinci kapta. Y artı iki idi. iki mol elektron alacak, Y katısına dönüşecek ikinci kapta. Z artı üç yüklüydü. üç mol elektron alacak, Z katısına dönüşecek. Şimdi ne demiştim ben? Aynı mol elektron geçmesi gerekiyor. O zaman ortak altıda birleştireyim ben. Bunu altı ile çarparsam, bunu üç ile çarparsam, bunu da iki ile çarparsam elektron sayılarını eşitliyorum. Aynı zamanda bakın mollerini de ne yapmış oluyorum? Bulmuş oluyorum. Yani altı mol X hemen çarpalım. altı çarpı yirmi üç verilmiş bakın şurada. Bunu da bulduğumuzda kaç yapıyor bu? yüz otuz sekiz yapıyor. üç Y idi. Y'ninki de üç çarpı kırk diyoruz. yüz yirmi gram. Burada da iki çarpı yirmi yedi. Bu da elli dört gram yapıyor. Yani kim büyük oluyor? X, daha sonra Y, daha sonra Z, C şıkkında görüyoruz. Geldik altıncı sorumuza. Şimdi altıncı sorumuzda da gene seri kaplar görüyorum. Aynı mol elektron geçecek. Alüminyum burada artı üç yüklü, sodyum artı bir yüklü, bakır da artı iki yüklü. Hemen yazalım. Alüminyum artı üç, üç mol elektron geçecek ve birinci kapta alüminyum katısı oluşacak. Sodyum artı bir, bir elektron alacak ve sodyum katısına dönüşecek. Ve bakır artı iki, iki mol elektron alıp bakır katısına dönüşecek. Seri bağlı devrelerde eşit mol elektron geçeceğine göre burayı iki ile, burayı altı ile, burayı da üç ile çarpıyorum. Mol sayılarını bulmuş oluyoruz. Hemen diyorum ki iki mol alüminyum, burada altı mol sodyum, burada da üç mol bakır çıkıyor. Hemen yazalım. iki çarpı yirmi yedi, burası elli dört gram. altı çarpı yirmi üç, burası yüz otuz sekiz gram yaptı. Burası da üç çarpı altmış dört olduğuna göre yüz doksan iki gram yaptı. Evet. Birinci kabın katodunda alüminyum metali açığa çıkar. Doğrudur. Birinci kapta alüminyum var. Üçüncü kabın artı elektrotunda artı elektrotumuz neydi? Anottu. Anotta ne açığa çıkar? Artı elektrotta anyon açığa çıkar. Klor, evet burada klor var, doğrudur. Kaplarda kütlece en çok biriken metal sodyum metalidir. Biz kimi bulduk? Bakırı bulduk. Yanlışı bulmuş olduk. Diğer şıklara da bakıyorum. Her üç anot elektrotlarında aynı koşullarda eşit hacimlerde klor gazı çıkar. Hepsinde klor var. Klor nasıl yükseltgeniyor? Hemen tepkimesini yazalım. iki mol elektron vererek biliyorsunuz yükseltgeniyor. Yükseltgenme tepkimesi bu. Yani iki mol elektron verdiğinde bir mol klor gazı oluşuyorsa bütün kaplarda aynı olay gerçekleşecek. Aynı mol klor gazı açığa çıkacak. Çünkü eşit e, mol elektron geçer demiştik. Bu da doğru oluyor. İkinci kabın eksi elektrotunda yani katodunda sodyum açığa çıkacak. Bu da doğrudur diyoruz. Evet. Yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Şimdi burada şunları artı olarak yazalım. Ben hemen şöyle orta noktayı birleştirdiğimde ne demiştim? Magnezyum katısı çıkacak. Bu artı yüklü olduğuna göre nerede açığa çıkacak? Katotta açığa çıkacak. Katyonlar katoda demiştik. Brom ise nerede açığa çıkacak? Anotta açığa çıkacak. Anyon olduğu için. Şimdi zaten bakın kolayca bulmuş olduk. yedide B şıkkı işaretliyorum hemen. Evet, bunu diğer yoldan da şöyle bir fikir vereyim size. Eğer elektron verme eğilimleri verilmezse biz metalik özelliği ne diyorduk? Elektron verme özelliğini soldan sağa doğru azalır diyorduk. Yukarıdan aşağıya doğru artar diyorduk. Şimdi burada sodyum ve magnezyum. bir A'da sodyum var, iki A'da magnezyum var. Elektron verme eğilimi düşük olan katotta açığa çıkar. Bakın magnezyum çıktı. Peki elektron alma olarak biz yani ametalik özellik olarak nasıl sıralıyorduk? Ee, soldan sağa doğru ametalik özellik arttığı için hemen diyorum ki soldan sağa doğru artar, yukarıdan aşağıya doğru da azalır diyordum. Şimdi elektron verme eğilimi büyük olan yani yedi A'da klor ve brom şeklinde sıraladık. Şimdi burada elektron alma eğilimi küçük olan yani elektron verme eğilimi büyük olan brom önce açığa çıkar şeklinde buradan da anımsayabilirsiniz.
Hemen sekizinci soruya geçiyorum. Burada da e, X artı bir yüklü, hemen şuradan klor eksi bir, X de artı bir yüklüdür diyorum. E, demir de burada bakın artı üç yüklü. Ne soruyor bana? X'in atom kütlesi soruluyor. Hemen gene kısa yoldan yapıyorum. üç mol X açığa çıkarken bir mol demir açığa çıkıyor. bir mol demir. Hemen bunları biz emasına göre yazıyorduk. Eması X'in bilmediğim için üç X diyorum. Demir de elli altı. Şimdi bana ne verilmiş? kırk sekiz gram X verilmiş. Hemen kırk sekiz gram X diyorum. on dörtte demir verilmiş. Buna göre işlem yapıyorum. Şunu sadeleştirdim. dört çıktı. kırk sekiz ile de şunu sadeleştirdiğimde on altı oldu. Yani altmış dört gram olarak kısa yoldan bulmuş oldum D şıkkında. Geldim dokuzuncu soruya. Hemen burada bana normal koşullarda altı virgül yetmiş iki klor gazı açığa çıktığı söyleniyor. Biliyoruz ki bir mol normal koşullarda yirmi iki virgül dört litreydi. altı virgül yetmiş iki litre acaba kaç mol oluyor? Hemen hesaplayalım. Ve buradan altı virgül yetmiş iki bölü yirmi iki virgül dört dediğimizde burası sıfır virgül üç mol olarak klor gazını buluyorum. Hemen ben klorun tepkimesini yazayım. Anotta nasıl açığa çıkıyor? Klor gazı açığa çıkacak ve hemen artı iki mol elektron verecek diyorum. Şimdi buradaki tepkimede iki mol elektron verdiğinde bir mol klor gazı açığa çıkıyormuş. Peki biz kloru kaç bulduk? sıfır virgül üç mol klor gazı açığa çıktığına göre acaba bu devreden kaç mol elektron geçmiştir? Ve sıfır virgül altı mol elektron geçtiğini buluyorum. Hemen aynı işlemi biz burada katottaki e, X metaline yapacağım. X artı üç yüklü. O zaman X artı üç, üç mol elektron alacak ve X katısına dönüşecek. Yani üç mol elektron geçtiğinde devrede bir mol X oluşuyor. Peki biz devreden geçen elektron sayımızı sıfır virgül altı mol elektron olarak bulmuştuk. Burada çıkan X de on bir virgül iki grammış. Hemen şu virgüllerden kurtuluyorum. Ee, şuradan da ikiyi sadeleştirelim. elli altı olarak bulmuş olduk X'in bir molünü, yani emasını. C şıkkında görüyoruz.
Evet, son sorumuzla devam ediyoruz. Burada da gene seri kaplı şeyimiz var, kabımız var. Demir burada artı iki yüklü, burada ise artı üç yüklü. Yani birinci kapta demir artı iki, iki mol elektron alacak, demir katısına dönüşecek. Diğer kapta ise demir artı üç yüklü, üç mol elektron alarak demir katısına dönüşecek. Şimdi biz aynı mol elektron geçer dedik. O zaman eşitleyelim. Burada üç, burada iki yaptığımda birinci kapta üç mol demir birikiyor. Diğer kapta ise iki mol demir birikiyor. Şimdi bana ne soruyor? Hangileri iki kapta da aynı değere sahiptir? Şimdi biz dedik ki dersin başında devreden geçen elektrik yükü aynıdır, akım aynıdır, aynı mol elektron geçer demiştik. Bu iki kap içinde aynı olacak. Katot elektrotta elde edilen demir miktarlarını farklı buldum. Birinci kapta üç molken ikinci kapta iki moldü. Bu aynı değil. Ama anotta açığa çıkan klor gazı miktarı aynıdır. Çünkü anotta klor, klor gazına dönüşürken iki mol elektron verecek. Bu tepkime her iki kap içinde aynı şekilde gerçekleşecek. Dolayısıyla aynı mol klor açığa çıkacaktır. Bu da doğrudur diyorum. bir ve üç doğru oluyor. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Dersimizi burada bitiriyoruz. Başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.